AutoCAD'den SketchUp'a atarız. SketchUp'tan AutoCAD'e bir şey atmayız. Mesela Revit falan bilmeyip burada kesit alıp kesiti AutoCAD'e atanlar falan var ama çok sağlıklı sonuçlar vermiyor. Bilginiz olsun. Benim şurada kamera diye bir menüm var. Kamera. Neden bahsettik biz? Windows menüsünden bahsettik. Ölçü birimini ayarladık. View menüsünden bahsettik. Toolbar'ı ayarladık. Kamera. Kamera menüsünde her daim perspektif aktif olmalı da zaten. Yani üç boyut çalışıyoruz. Ama ben iki boyuta ben bunu indirmek istiyorsam burada seçeneklerim var. Parallel Projection'a geçtiğim an bu birebir tam işte arasındaki farkı görüyorsunuz zaten. Tam karşıdan bakıyorum. Top dediğim zaman şimdi hakiki top. Yani AutoCAD vari top. Bak değil mi? Şu çizimler AutoCAD'e dönmeye başladı, şu detaylar falan.